Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. İsminde N harfi olan bir kişiyle bir konu hakkında konuşma yapmışsınız. Yakın geçmişinizden bazı şeyler böyle gündeme gelmiş. Bir evle alakalı, bir ilişkiyle alakalı söz konusu olan bir bayanın böyle yapmış olduğu kötülüklerle alakalı. Çok yakın geçmişinizde hasta birinin isminde E harfi var bu kişinin bir e, hareketini gündeme getirmişsiniz ve bunun üzerine bir yolculuk yapmışsınız. Kısa bir yolculuk bu. V ve C harfi bulunan bir yere gitmişsiniz. Bir bayanın bir erkeğe söylediği bir konu sizin kafanızı kurcaladığını görüyorum. Ee, ama bu erkek çok haklı olduğunu görüyorum burada. Ee, ve siz veyahut çevrenizdeki e, bir kişi bu kişiye haksızlık yapmış ve bunun karşılığını ilahi adalet olaraktan görülmüş arkadaşlar. İsminde H harfi olan bir kişi var. İlk isminde, yani isminin ilk harfi de olabilir. Soy isminin ilk harfi de olabilir. İçinde de olabilir ama büyük harf. Ee, bu kişiyle alakalı bazı sıkıntılar yaşamışsınız. İş ortamıyla alakalı olsun. Ee, böyle arkadaş çevrenizle alakalı bir ortam olsun. Bazı sıkıntılar gündeme gelmiş ama bunları atlatacaksınız. Çözülmeyecek bir şey değil. Sadece böyle dedikodu yapılacak çevrenizde. O yüzden biraz canınız sıkılabilir ama kafanıza takmayın derim. İkili bir vade içerisinde çok güzel fırsatlarınız var. Ee, çok hayırlı kapılar açılacak size. Eğer çalışmıyorsanız hayırlı yerden bir haber alacaksınız veyahut aniden bir haber, haber alaraktan mutlu olacaksınız. Üçlü vade içerisinde uzun zamandır görmediğiniz, haber almadığınız bir kişiyle alakalı haber alacaksınız ve sevineceksiniz. Burada hastalıkla uğraşan, sağlık problemi yaşayan bir kişi var. İsminde H harfi var arkadaşlar. Bu kişinin hastalığı açısından iyi yönde iyileşme var, yani tedavisini görecek.
Olumlu sonuçlar elde edecek. Burada e, evinizin içinde bir huzursuzluk var. Sizin veyahut çevrenizde aile dostu olan birisi de olabilir. Komşunuz olabilir. Hatta e, kan bağı olan akrabalarınızdan da olabilir. Bu kişilerle alakalı bazı sıkıntılar var. Ama e, bunlardan biraz daha uzak durursanız, böyle mesafeli, çok daha iyi olacak arkadaşlar. iki artı iki bir şey var burada. Bu evle alakalı olabilir. iki artı iki bu aldığınız bir şeyin iki mislisi olabilir veyahut verdiğiniz bir şeyin iki mislisi olabilir ama hayırlı olacağını söyleyebilirim. Yedili bir vade içerisinde bu konuyla alakalı çok güzel gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Sıkıntılarınız çok büyük. Yani kafanızda soru işaretleri bayağı bir var. Burada bir bayanın bir, bir bayanla alakalı sıkıntılı probleminiz var ama o bayan suçlu değil. Aksine onun çevresinde bulunan bir erkek suçlu veyahut sizin çevrenizde bulunan o erkek suçlu. O bayanı suçlayaraktan yani o, o, o bir şeyleri yapıyorsa o erkek sayesinde yapıyor, uyguluyor. Çünkü o erkek izin veriyor o kişiye. O yüzden isminde Ç harfi bulunan e, birisi var. Soy isminde de olabilir bu arkadaşlar. Bir yere hazırlık yapıyor. İsminde A harfi olan bir yere hazırlık yapıyor. Ve bu e, yer çok hayırlı olacak bu kişi için. Bu siz de olabilirsiniz. Size öğütleyen, size öğüt veren, size e, hakkınızda, yani sizin hakkınızda hayırlı olan bir kişi var çevrenizde. E, böyle uzun boylu bir kişi bu. Zayıf kendisi. Sürekli yani sizin hakkınızda iyi düşünen birisi ve iki çocuk var çevrenizde. Ve bu iki çocukla alakalı çok e, böyle yardımı dokunacak bir kişi bu. Kenardan da bir düşman var takip eden sürekli ne yaptığınız, ne ettiğinizi sürekli takipte bulunan bir kişi var. Ama bu kişi size bir şey yapamayacak, bu düşmanınız sadece uzaktan saldıracak ve bu size zarar veremeyecek.
Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.